FileMaker'da raporlamaya ilişkin örnekler yapalım. Yine sitemizden indirip masa üstüne klasör olarak açtığımız klasörün içinde 4 numaralı örnekler bu konuyla ilgili örneklerdir. Bunlardan 4A diyetisyen örneğiyle başlıyoruz. İlk önce senaryosunu açalım. Yine bu örneklerin her zaman olduğu gibi bir kısmının dosyaları verilmiş durumda. Hatta belki de hepsinin dosyaları verilmiş durumda. İçinde yapılması gereken işlem olanlar da var. Tamamen hazır olanlar da var. Belli bir kısmını sizin yapmanız gerekenler de var. Hata olup düzeltilmesi gerekenler de var. Yani örnekler değişik yaklaşımlarda bulunacak sizlere. Onun için kendinizi bu konuda yetiştirmek adına bu örnekler inşallah faydalı olur. Evet, şimdi şuradaki diyetisyen dosyasını da açıyoruz, FileMaker dosyasını. Şunu şöyle yana alıyorum. FileMaker dosyasında diğer yana şöyle alalım. Evet, raporlama konusunda bu örnek ağırlıklı olarak bul modülü üzerine yoğunlaşmamızı gerektirecek. Bu örnekte her şey yapılmış. Ama içinde hani gerek duyarsak yeni alanlar oluştururuz. Soruda, örnek olayda, senaryoda diyor ki aşağıdaki tabloda besinlerin miktar ve kalori değerleri verilmiştir. Yani örneğin 100 gram pirinç yiyecek olursanız, işte pilav yerseniz 125 kalori alıyormuşsunuz. Bir adet yumurta yerseniz 80 kalori alıyormuşsunuz. Yani bunu ifade eden bir tabloymuş. Diğer tabloda bir saat bu faaliyeti yaparsanız o kadar kalori de harcarsınız anlamına gelen tablo. Mesela bir saat yürüyüş yapılırsa 0,081 kalori harcanıyormuş. Koşu yaparsanız 0,163 kalori harcıyormuşsunuz. Yani bunu ifade ediyor. Buradaki tabloda onu vermiş. Kalori harcama formülü harcanan enerji eşittir faktör çarpı ağırlık çarpı süre şeklinde verilmiş. Sürenin dakika olduğu ifade ediyor. Yani 1 saat diyorsa buraya 60 yazılması lazım. Bakın o işlem burada formül olarak verilmiş zaten. Bakın burada formüller hazır. Bu örnek her şey hazır bir örnek.
Biz bunun üzerinden sadece bul modülünü kullanarak soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Ama siz mutlaka bu olayın formülasyon kısmında inceleyin. Neler yapılmış, ne tür formüller neye göre yazılmış, bunu tespit etmeye çalışın. Kağıt üzerinde mutlaka çalışın. Yazarak çalışın. Anlamanın çok büyük yardımcısıdır yazarak çalışmak. Bunu unutmayın bu şekilde. Burada da bakın 999 tane kayıt var. 2015 yılından 2019 yılına kadar 10 kişinin, bunlar da numaralarla belirtilmiş, kişi isimleri yerine numara konmuş. 10 kişinin yapmış olduğu faaliyetler var. İşte yediği besinler, buna karşılık yaptığı faaliyet, ne kadar işte kalori harcadı, ne kadar besin aldı, bunlarla ilgili bilgiler. Şimdi sorular bul modülü ağırlıklı dediğim gibi birinci sorudan başlıyoruz. Diyor ki 2 numaralı kişi toplam kaç saat boks yapmıştır diyor. Evet, geliyoruz. Bul modülümüz nasıl çalışıyordu? Bul'a girdiğiniz zaman her alan bir faktör, kriter, ölçüt oluyordu. Hangi soru sorulduysa o alanın içine o kriteri, faktörü yazıyorsunuz. Ve Enter tuşuna bastığınızda da size sonuç veriyordu. Şimdi 2 numaralı kişi dediğine göre kişi no 2 olacak. Bir de box yaptığını soruyor. Burada da faaliyete box yazacağız. Enter dediğimiz anda bakın toplam süre 54 saat olarak veriliyor. Bakın saat sormuş burada. Zaten burası da saat ayarlanmış. İşte bunun saat ayarlandığı formülü falan toplam süre ifadesinden şuradan incelenmesi gerekir. Yani neye göre yapılmış bu formül? Neyi topluyor? Süre ne? Sürenin nesini topluyor? Buraya saat olarak girilmiş demek süreler. Bakın şunlar veri girişi yapılan beyaz hücreler. Onun toplamını alan bir özet alanmış mesela, bunun öyle olduğunu buradan anlıyoruz. 54 cevabı doğru. Soruların yanında da böyle cevapları veriliyor ki sizler bulduğunuz sonuçla onu karşılaştırıp doğru yapı yapmadığınızı anlayın. Bazı sorularda verilmemiş olabilir. Kendinizin bulması istenir. Buna göre ayar verirsiniz işte. Evet. İkinci sorumuz B. 6 numaralı kişi. Yine bul dedik. Bakın neydi bizim sistemimizde? Excel'den farkı tümüne dönüp tekrar bul yapmamıza gerek yok. Yeni bir arama yaptığınızda bul dediğiniz anda zaten bütün kayıtları dikkate alıyor demiştik. Evet, 6 numaralı kişi diyor. 6 numaralı kişi 2017 yaz aylarında. Şimdi yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur değil mi? O zaman tarih olarak 01 06 2017 yaz ayları, şimdi 2017 yılında deseydi 2017 yazabilirdik ama yaz ayları dediği için 1 Haziran'la 31 Ağustos arası demektir yaz ayları. 3 nokta yan yana arası anlamına geliyordu. 31.08.2017 yazarak iki tarihin arasını arattırıyorum şeklinde bir işlem yapıyorum. Kaç kalori almıştır dediği alınan kalorinin toplamını soruyor bize. Evet. Bakın 4818 kalori. Aslında burada küsuratlar önemli olmazsa bu sıfırları göstermeyebilirsiniz ama küsuratlı sonuçlar çıkacağı düşüncesiyle herhalde virgülden sonra iki hane gösterme işlemi yapılmış. Evet, bakın 4818 toplam kalori almıştır yedikleriyle ilgili bir bilgi bu. Alınan kalori 4818'miş. Evet, doğru. Bunu da bulmuş olduk. Peki C şıkkı ne der? 10 numaralı kişi diyor. Bulduk. 10 numaralı kişi birinci kriterimiz. 2019 Ocak Şubat aylarında diyor. Toplam kaç kalori harcamıştır bu sefer? Evet. Bu sefer 2019'un Ocak Şubat'ı 01.01.2019'da başlar. 3 nokta yan yana arasında 28.02.2019'da biter. Ocak'ta başlayıp Şubat'ta bitmesi bu iki tarih arası anlamına gelir. Bu şekilde yazıp Enter'a bastığımızda da harcanan kaloriyi sorduğu için toplam harcanan kalori 3186. Evet, doğrudur. Bu şekilde sonucu buluyoruz. Son şıkka geldik. 2016 yılı dediği için tarihte bir aralığa girmemize gerek yok ama şöyle de yapılabilir. Yani 1 Ocak'ta 31 Aralık arası 2016 yılı denilebilir ama burada bir kolay yöntem var. Şöyle bir yöntem. Bir yıl olduğu için direkt 2016 yazarak şöyle bir görünüme dönüşmesini sağlayabiliyorsunuz. Burada yıldız ifadesi bilgisayar dünyasında evet çarpma olarak bilinir ama bir de diğer karşılığı hepsi anlamına gelir. Burada bakın günü hepsi, ayı hepsi, yılı 2016 olanlar anlamına geliyor. Böylece bizim işte 2016 yılındaki hepsi anlamına gelen bir yazılım oluyor buradaki. Alınandan fazla kalori harcama işlemi dediği de yani harcamanın büyük alınanın küçük olması durumu. O zaman bunun ikisi arasındaki farkın negatif olmasını ifade ediyor buradaki anlatım şekli. O zaman işte buradaki fark olayına geliyoruz. Faktörüne ya da kriterine küçüktür 0 diyerek bunu belirtmiş oluruz. Kaç kez gerçekleştirmiş dediği için sayısına bakacağız. Bakın onu da şu yukarıdan bakıyoruz. 181 diye bize bunu veriyor. Burada o bilgileri gösteren bir alan yok. Ama bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen buradan girip alan tanımlarına sayı diye bir alan oluşturursunuz. Özet türünde.
Yani bunu ben değer olarak ekranda da göreyim, yukarıya bakmayayım, yani bir alan olarak gözüksün isterseniz özet türünde oluşturursunuz. Dersiniz ki sayacağız. Mesela kişi numaralarını sayacağız dediğinizde sayısını veren bir alan olarak bakın buraya da yerleşir. Kendiniz de böyle yeni alanlar dahil ederek aradığınız sorunun cevabına böyle ulaşabilirsiniz. Bakın bunu da buraya koyalım. Hatta bunun da içini sarı yapalım. Formülleri hep sarı yapardık biliyorsunuz. Şuradan onun da içini sarı yapalım. O da bize sayısını göstersin işte bakın. Böyle 181'i burada da görürsünüz. Yani kaç kez gerçekleştirmiştir? 181 kez anlamına geliyor. Tekrar buradan tüm kayıtlara dönünce bakın 999 sayısını da burada tekrar geri bize döndürüyor. Evet, böylece bakın bul modülüne ilişkin bir örneği tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.